Evet, otuz bir Temmuz, ee, otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört. otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört. Yer Tiflis Didube. Şimdi döviz bozacağız. Burada gördüğünüz gibi bir sürü döviz büroları var. Ee, iki yetmiş, iki yetmiş bir, iki yetmiş iki dolar, iki doksan üç euro gidiyor. Rus'ta, Rus'ta göremiyorum. Ha, evet, Türk lirasını gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır seksen birden alıyorlar, sıfır nokta sıfır seksen ikiden satıyorlar. Evet. Şimdi bir de alışveriş için biraz dedik bozduralım. Bizim bin birimimiz. Bizim bin birimimizi burada bozdurursak ne olur? Onu hep birlikte göreceğiz şimdi. Bizim bin birimimizin kaç para ettiğine bir bakacağız. Evet, burada seksen üçten bozuyorlar. Evet, getir. Getir bakalım. Vereceğimiz para şimdi bin T L. Gördüğünüz gibi beş tane iki binlik. Evet, alıyor. Evet, seksen üç lira. Evet, bin T L'ye aldığımız para seksen üç lira. iki, üç, bu da seksen üç. Evet, bin T L'ye bozdurduk. Aldık seksen üç lira. otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört. Yer Didube. İşte bu kadar. Yani ne kadar paspas olduğumuzu buradan görebiliriz. Herkese iyi günler dilerim.